Evet. Selamlar arkadaşlar. ALMANYA EĞİTİM VE KÜLTÜR KANALI olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz Almanya'da ikamet eden insanlar olarak çok değişik e, problemlerimizi beraber çözmeye çalışıyoruz. Konuyla ilgili uzmanlarımızı davet ediyoruz ve sizin merak ettiğiniz e, konularda kendilerine sorular e, soruyoruz. Bugün yine pek çoğumuzu ilgilendiren ve ileride de ilgilendirecek olan bir konuyla beraberiz. Arkadaşlar, emeklilik konusu. Allah ömür verirse er ya da geç herkes emekliliği e, tadacak, emekliliği görecek. Tabii ki emeklilik e, kanunlarla belirlenmiş ve herkesin bilemeyeceği bir konu olduğu için bizlerin de bu konuda e, bir uzman yardımına ihtiyacımız doğdu. Bugün e, misafirimiz e, bir e, emeklilik uzmanı e, kıymetli Halil Tahsin Bey. Kendisine sorular soracağız. Kendisinin çok e, yıllardan beri tecrübeleri var. Kendisi tanıttığında zaten anlatacak. E, bu emeklilik problemlerimizi, emeklilikle ilgili bilmemiz gerekenleri biz Halil Bey'den dinleyeceğiz. E, Halil Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hocam hayırlı akşamlar, hoş bulduk.
E, evet. E, Halil Bey, e, programa başlamadan önce kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz acaba?
Tabii ki. <clears throat> İsmim Halil Tahsin. Ben e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda e, iki bin dört yılından beri çalışmış, e, emeklilik ve diğer tüm sosyal güvenlik konularına hakim. E, bu sunumu size yapacağımız emeklilik adına olan bu sunumu hem e, teorikte hem uygulamada yıllardır e, yapan birçok insana, hani diyebilirim ki binlerce insana yardımcı olan bir arkadaşınızın. E, yıl e, dediğim gibi yaklaşık e, on dokuz yirmi yıllık tecrübeyle e, sizin karşınızdayım.
Hı.
Şimdi şöyle giriş yapalım isterseniz, e, bir sunumumuz var.
Hı hı.
Ekranımızı da paylaşmaya başlayalım.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Evet, hepimizin dileği bir emekli olsam. Çünkü belli bir yaştan sonra gerekiyor.
Evet.
Güzel de bir başlık seçilmiş. Evet. Ee, şimdi mikrofonu, evet, evet ekranımız gözüküyor ve mikrofonu biz Halil Bey'e bırakalım.
E, ekranı göre, görebiliyor musunuz hocam?
Halil Bey, emeklilik konusunda bizleri nasıl aydınlatırsınız, ne dersiniz?
Evet.
Buyurunuz.
Evet hocam. Şimdi başta şunu bilmemiz lazım. Herkes Türkiye'den bir kez emekli olacak.
Dolayısıyla bunu e, yıllardır büyük uğraşlar ile hak ettiğimiz veya hak etmeye yaklaştığımız, ufukta gördüğümüz bu hakkı doğru ve verimli bir şekilde almak çok önemli. E, bu noktada e, insanlara bilinç kazandırmak gerektiğini düşünüyorum. E, böyle sunumumuzu ilerletelim.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi değerli arkadaşlar, e, emekliliğe girmeden önce ilk önce e, sosyal güvenliğin iki önemli sütunundan, ayağından söz etmek istiyorum. Yani kısa vadeli e, sigorta kolları olan e, sağlıkla simgelediğimiz iş kazası, meslek hastalıkları, hastalık ve ana, analık sigortaları sağlık sigortasıyla, malulük, yaşlılık, ölüm sigortaları ise emeklilik sigortasıyla e, karşımıza çıkıyor. E, yani özellikle yaşı otuz beş kırk yaşın e, üstünde olan insanların artık e, sonraki hayatlarında e, yavaş yavaş e, emekliliği ve sağlığı düşünmesi gerekiyor. E, belki hemen emekli olamayabilirler ama geleceğe bir projektör tutup yaş, prim ödeme gün sayısı ve hizmet süresinin hangi şartlarla ve e, en iyi hangi aylık, hangi aylık seviyesinde emekli olacağını öğrenmesi sizin lehinize olacak. Bu sunumda da Yusuf Hocam'la önceden de konuştuğumuz üzere e, en doğru, en e, verimli emekliliği nasıl hak edersiniz ve bu şekilde en fazla emekli aylığı nasıl alırsınız? Bun, bunlar doğrultusunda sizi aydınlatacağız. Evet, genel olarak emeklilik statüleri, Türkiye'den emeklilikten söz ediyoruz. Bu arada bir daha vurgulayayım. S S K, e, nedir S S K e, e, emekliliği? E, beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre dört A ama eski mantıkla söylüyoruz S S K. E, bir e, işçi olarak diyelim, sigortalı olarak diyelim, bir işverenin yanında çalışmak. E, bir hizmet aktiyle, yani tanımını, e, teorik tanımını yapmaya gerek yok. Bir işverenin yanında sigortalı olarak çalışan işçisi de, mühendisi de, doktoru da hepsi S S K'lı olmuş oluyor. E, Bağkur ise işte genel olarak e, hani esnaf dediğimiz bir e, şirketin yönetim kurulu e, üyesi olabilir. E, yani bir örnek veriyorum, esnafı açalım, e, bir e, bakkal dükkanı olabilir, bir elektrik dükkanı olabilir, bir e, ondan sonra kamyon, e, kendi kamyonu olup e, fatura kesen bir insan olabilir. Bunlar da Bağkur statüsüne giriyor.
E, emekli sandığı ise devlet e, dairesinde e, yani yeni dönemde dört C olarak kabul ediliyor ama e, devlet dairesinde e, devlet memuru olarak çalışanların emekli sandığı diyoruz. E, ve banka sandıkları ise bankalarda çalışanlar için geçerli olan bir emeklilik statüsü. Evet, emeklilik statüsüne tekrar dönecek olursak genel olarak şunu söyleyeyim burada. Mutlaka sizin de sorularınız olacaktır ama e, hangi statüden emekli olunur? Bunun cevabı şudur. E, bir sigortalı e, en son ki iki bin beş yüz yirmi sigortalı gününde hangi statüden daha fazla prim günü ödediyse oradan emekli olabilir. Yani bu iki bin beş yüz yirmi gün belki sekiz, normalde yedi yıl geriye gider devamlı çalıştıysa son yedi yılda. Ama arada boşluklar varsa sekiz, on, on iki, on beş yıl dahi geriye gidebilir. Bunu e, e, bir hesap makinesi elimize alacağız. S G K tescil ve hizmet dökümümüze teker teker bakıp son iki bin beş yüz yirmi günü hesaplayıp en fazla hangi günse oradan emekli ol-, olabiliyoruz. Ee, eğer eşitlik varsa e, mesela bin iki yüz altmış ve bin iki yüz altmış şeklinde en sonki statüden emekli olduğumuzu söyleyelim. Evet, e, bir emekli olunduğunda, bir insan emekli olduğunda kimi ilgilendiriyor bunu, e, bunlar? İlk önce emekli olunduğunda emekli aylığı alınıyor ve akabinde direkt e, sağlık ücretsiz hale, artık ölünceye kadar e, tabiri caizse e, sağlık ücretsiz hale geliyor. Emeklinin kendisi, tabii ki eşi, e, çocukları, e, lise mezunu olanlar için yirmi yaşına kadar, üniversite okuyanlar için yirmi beş yaşına kadar, evli olmayan kız çocukları için e, devam ediyor. Yani e, onlar e, mesela o sağlık e, devam edebiliyor, e, ediyor. E, ve özürlü çocukları varsa da yine emekliliği e, yine onların ömürlerinin sonuna kadar ilgilendiriyor. Evet, e, bakmaya yükümlü olduğumuz anne babalarımız da yine emekli aylığı ve son, devamında olan sağlıktan da faydalanabiliyorlar. Yani ilgili kişiler,
Çok ilgi çok ilginç bir yaklaşım Ta- e, Tahsin Bey. Şöyle, biz e, emekli olunca sadece kendimizi düşünüyorduk. Tabii çok güzel bir yaklaşım. Elbette ki emekli olunca sadece biz değil, e, sizin saydığınız herkes bir e, direkt veya endirekt bir şekilde etkileniyor. İlginç bir yaklaşımdı, evet.
evet hocam, evet. Ee, yani burada özellikle şunu ekleyeyim. Şimdi e, Şimdi bir insan rahmetli olduktan sonra, öldükten sonra e, dolaylı olmuyor artık eşinin o maaşı alması.
Doğru.
E, mesela e, bir eş çocukları aylık almıyorsa eşinin maaşının yüzde yetmiş beşini alıyor. Yani şu anda beş, yedi bin beş yüz minimum e, aylık e, emeklilik taban aylığı diyoruz bunu. Bunun dörtte üçü kaç ediyor? İşte dörde bölüyoruz bin sekiz yüz yetmiş beş, üçte çarpıyoruz beş bin altı yüz yirmi beş lirasını direkt o eş evlenmediği müddetçe ömrünün sonuna kadar alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynen. Yani eşi direkt, yani o anda doğal, dolaylı dediğiniz gibi sağlıktan direkt tabii ama sonrasında yine direkt o aylığı alıyor hocam.
Hı.
Güzel bir noktaya parmak bastınız.
Doğru. Hı
Evet, genel olarak e, herkesi aklında özellikle E Y T döneminde konuştuğumuz konulardan biri ne, neydi? Emekli olma şartları. Bir insan dokuz dokuz doksan dokuz öncesi dediğimiz bu E Y T döneminde işe girmediyse, ilk önce oradan başlayalım. Yani dokuz dokuz doksan dokuz dahil ve günümüze doğru gel, gelen e, tarihlerde işe girdiyse emekli olmasının üç tane şartı var. Girdiği tarihe göre değiş, değişiyor bunu. Bunu ilerleyen e, dakikalarda veya programlarda e, sorular üzerinden de tartışırız. Yaş, sigortalılık süresi, yani sigortalılık süresi derken örnek veriyorum iki bin yıldan iki bin yılında işe girmiş bir insanın sigortalılık süresi bugüne kadar yirmi üç yıl oluyor hocam.
hı.
Prim ödeme gün sayısı ise işte her ay, örnek veriyorum tam çalıştıysa otuz gün olmak üzere, bir yılda üç yüz altmış gün olmak üzere işte e, kaç günü olduğuna bakılır. E, örnek veriyorum, <clears throat> e, bir insan iki bin yılında S S K'lı olarak işe girdiyse e, iki bin sekize kadar e, bu geçerli hepsi e, bütün S S K'lılar için. E, dört bin beş yüz gün erkeklerde altmış yaş, bayanlarda elli sekiz yaş e, da emekli oluyor. E, yani her birinin bir yaş, e, sigortalık süresi, prim ödeme gün sayısı gibi şartları var. Evet, bu üç şartı ama E Y T'ye geleceğiz biraz sonra.
Hı hı.
E, E Y T'de E Y T'nin açıklaması zaten şuydu. Emeklilikte yaşa takılanlar, yaşı kaldırıldı. E, dolayısıyla yaş şartı kalktı.
Hı hı.
E, sigortalılık süresi ve prim ödeme gün sayısı kaldı. Evet, emeklilik çeşitlerine e, gelelim. Şimdi Şimdi emeklilik deyince belki insanların aklına ya ben bir kez emekli olacağım, o da işte altmış yaşına gelince veya işte elli beş yaşına gelince emekli olacağım diye düşünebilir. Ama e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, kısacası Türkiye anlamında tabii ki Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan birden fazla e, çeşitte diyelim, alternatifte aylık veya gelir alabiliriz. Bunlar bizim e, normal emeklilik dediğimiz ama e, teoride yani kanunda yaşlılık aylığı olarak geçen emeklilik, malulen emeklilik, yani yüzde altmış e, malul olduğumuz durumda, onun da şartları var, onları da konuşacağız. Engelli emekliliği yüzde kırk e, minimum e, engelli olduğumuzda alabileceğimiz aylık. E, ondan sonra ölüm durumumuzda tabii artık biz e, yani emekli olacak devreden çıkıyor artık. Dul ve yetim aylığı şeklinde. Yaş haddinden emeklilik dediğimiz, örnek veriyorum E Y T dönemi için dokuz dokuz doksan dokuzdan önce işe girilen S S K'lılar üç bin altı yüz gün ve altmış yaş ve elli sekiz yaşta emekli olabiliyorlar. E, Ondan sonra bir de mesela iş kazası ve meslek hastalıkları e, nedeniyle insanlar sürekli iş göremezlik geliri e, elde edebilirler. Hatta iş kazası e, da insanlar e, işte burada iş kazasından bir gelir ve aynı zamanda ya bir insan iş kazasından dolayı e, örnek veriyorum e, rahmetli olduysa, emekli olduysa aynı anda iki e, ödeneği, iki maaşı, iki aylığı alabilir. Yani bir normal emeklilik aylığı, diğeri iş kazasından dolayı e, gelir elde ederler. E, bunu da tabii gözden kaçırmamak lazım. Evet, emeklilik çeşitleri e, genel olarak hani sadece bildiğimiz normal emeklilik aylığı değil, bu şekilde de söyleyebiliriz.
Evet, kıymetli arkadaşlar, e, saygıdeğer Halil Tahsin Bey'le yapmış olduğumuz emeklilik e, üzerine söyleşimizin birinci kısmı bitti. Bu bölümde genel olarak emeklilik e, konusunu ele aldık. E, ancak bizi belki daha da yakından ilgilendiren emeklilikte yaşa takılanlar e, videomuz e, gelecek e, ikinci bölümde. E, ve orada e, emeklilikte yaşa takılanlar e, sigortalılığı enine boyuna sizler için konuşacağız. Arkadaşlar eğer e, böyle videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bu video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalınız.